Altını biraz da açalım. Madem bunu gençler izleyecek. Mesela altın nereden oluşur hiç biliyor musunuz? Araştırdınız mı? Nasıl oluşmuş altın? Altın mesela dünyada olan bir materyal değildir. Yıldızların çarpışması sonucunda ortaya çıkan bir materyaldir. 4,5 milyar yıl önce dünyamız oluşurken dünyamıza gelmiş. Çıkarılmış toplam altın 166 bin ton olduğu söyleniyor. Çıkarılacaklarla beraber maksimum 200 bin ton olduğu tahminleri var. Altınların hepsini yani 166 bin tonu alıp erittiğiniz zaman iki tane olimpik havuzu dolduruyor. Bunu da ben söylemiyorum. National Geographic bununla ilgili analiz yapmış. İki tane olimpik havuzu dolduruyor. O yüzden arzı az olan bir meta var ortada ve bunun karşısında sürekli arzı artan bir parasal sistem var. Doğal olarak altın renginden bir şey kaybetmez. Başka bir metalle ilişkiye girmez ve paslanmaz. Ve özellikle parlaklığı da sevilen bir şeydir. Ve geçmişte o yüzden hep parasal sistemde kullanılmış. İnkalara gittiği zaman o İspanyollar altınların hepsini sökmüşler. Bunlar salak mı? Niye böyle bunu alıyorlar demiş. Çünkü umurlarında değilmiş. Sonra onlar da talep oraya gidince orayı talep etmişler. Bir kağıt aslında para olarak diyorsunuz. Bu kağıt paranın doğuşu da bununla ilgilidir aslında. Bu kağıdı eğer Türkiye'de veya dünyada Amerikan doları, dünyada kimsenin önem vermediği bir kağıt parçası olursa kağıt olur. Ama şu an değer verilen bir para olduğu için de değer görüyor. Aslında mantık bu. Altın daha fazla yükselir mi? Elbette parasal arz bu kadar gittiği sürece, parasal sisteme güven bozulduğu sürece yükselir. Ama böyle yani muazzam yükselir mi? Bu biraz daha parasal sistemin güvenliliği ilgili bir şey. İşte dikkat ediyorsanız Rusya-Ukrayna savaşı gibi sorunlarda altında büyük oynamalar oldu. Parasal sistemde parasal arzın arttığı dönemler, çünkü iki olimpik havuz var. Karşısında dağ gibi bir para sistemi var. Amerikan Merkez Bankası Fed'in bile elinde şu anda en son rakamlara göre 7 trilyon dolarlık bir bilanço büyüklüğü var. Bu 15 yıl önce 1 trilyon dolardı. Yani 15 ve Fed kurulalı 100 yıl oldu yaklaşık. Yani 100 yılda yaptığını siz 15 yılda 15 katını, yani 1500 yıllık bir parasal büyüme yapmışsınız. Bu doğal olarak altın fiyatlarını 200 onstan 3500 onsa kadar getirdi. Yeterli mi? Daha da götürebilir. Eğer parasal sisteme güveniniz azalıyorsa evet, ama altın alıp depolamak bir sorundur. Çünkü filmlerde vardır, yani altın alıyorlar, 3 tane külçeyi çantaya koyuyorlar, sallıyorlar. Bir külçenin ağırlığı 12 bir kilodan başlar, 21 kiloya kadar gider. Öyle 3 tane koyduğunuz zaman 60 kilo olur. Ağır bir metaldir altın. O yüzden altını depolamak, bir yerde saklamak zor. Altın güvenli bir yatırımdır. Geçmişten gelen bu sebeplerden dolayı, ama paranızın değerini korur. Para kazandırmaz.